Bence hasta ve doktor ilişkisi belki de bu sürecin en kilit e, noktası. Çünkü hastanın hastalığı tanıması için doktorun ona bunu anlatabiliyor, aktarabiliyor olması gerekiyor. Hastanın genel tavrı da eğer iletişime açık, e, bilmeye, öğrenmeye, olası riskleri göğüslemeye kısmen daha cesaretli davranan bir insansa, böylelikle hastayla doktor daha senkronize çalışmaya ya da ilerlemeye başlıyor. Aksi takdirde tıkanıklık söz konusu olabilir ve hasta yaşadığı sıkıntının ehemmiyetini anlamayabilir, olası riskleri bilmediğinde, başına geldiğinde korkup suçlayabilir. Neden ben bunları bilmiyorum ya da neden bunlar benim başıma geliyor diyebilir. Bence en önemli husus doktorla hastanın kurduğu ilişki. Elbette bir aile ya da bir arkadaş sıcaklığı, yakınlığı tabii ki bekle, beklemiyoruz doktorlardan ama ben kendi adıma söyleyeceğim ki e, benim sürecimde, benim hikayemde doktorumun bana istediğini istediğin kadar sana anlatabilirim. İstediğin zaman beni arayabilirsin, mesaj atabilirsin, sormak istediğin her şeyi sorabilirsin. Ben hekim olarak senin bilebileceğin, anlayabileceğin her şekilde de sana bunu aktaracağım dedi. Ee, ilk muayenesinde bile, ikinci hekimim için konuşuyorum, ee, bir kağıt kalemle anatomiyi bana çizip e, benim yaşadığım hastalığın kökünü ve olası yayılım riskini, alanını bana çizerek anlattı. Benzer hastalıklarla mücadele etmiş birkaç örnek paylaştı. Hayatta neler yaptıklarını, hastalıklarından sonra nasıl ilerlediklerini güzel bir şekilde ve umut verici şekilde anlattı. Hatta bir hastasından bahsetti. Yıllar önce, yaklaşık sekiz dokuz yıl önce bu hastalıkla tanışmış, daha ileri safhadaymış, ameliyat edilmiş, tedavi edilmiş ve doktor bey'e hep arayıp söylediğinde rutin kontrollerin ardından bir korkusu varmış hastalığın nüks, nüksü yüzünden ya da metastası yüzünden. Ve doktor bey de onun telefonda hep şey dermiş, e, asıl büyük risk şu anda direksiyon başında olmam, trafikte olmam ve İstanbul'da olmam. Senin ya da benim hayatla ölüm arasındaki yürüdüğümüz yol eşit. Sen bir hastalık yaşadığın için bedenin rutin kontrol altında. Biz seni gözlemliyoruz. E, pek çok binlerce insan vücudunda olup biteni bilmiyor. Bizler de bilmiyoruz. Bir gün küt diye hayattan ayrıldıklarında neden ayrıldıklarını da bilmiyoruz ve neden o kadar hızlı gittiklerini de bilmiyoruz. Belki de kontrol altında olmak benim için şey hissettiriyor. Tamam, ben yapacağımı yaptım, ben buldum. Şimdi doktorların işi, şimdi hastanenin işi, onların sorumluluğu. Ben pas attım, onlar oynasınlar. Şu anda öyle hissediyorum. O yüzden hastaneye gitmek, kontrole gitmek, tetkiklerin içinde olmak beni korkutmuyor, beni rahatsız da etmiyor. Biraz da olsa güven duymamı sağlıyor. Kontrol altında olduğumu bildiğim için daha iyi hissediyorum kendimi.